İki taraf arasında şeytan Allah'a sığınırım bir engel ve burçlar, Araf üstünde hepsini yüzlerinden tanıyan adamlar vardır. Cennete gireceklere selam size derler ki bunlar henüz girmeyen fakat girmeyi şiddetle arzu edip umanlardır. Bakın iki taraf arasında bir engel, burçlar, Araf üstünde hepsinin yüzlerinden tanıyan adamlar vardır. Şimdi bizim ilk aklımıza gelen tabii bir taştan bir kule var. Kulenin üstünde adamlar var. Hiç alakası olmayacaktır, göreceksiniz. Yani bambaşka bir şeyle karşılaşacaklar. Yani bu anlam doğru olacak ama bambaşka olacak. Henüz cennete selam size derler. Bak cennete girecekler selam size derler. Zaten bir insana selam deniyorsa melekler, o adam cennete girecek demektir. Ama yine de emin olamıyorlar tabii. Henüz girmeyen fakat girmeyi şiddetle arzu edip umanlardır. Gözleri cehennem halkından yana çevrilince Rabbimiz bizi zalimler topluluğuyla birlikte kılma derler. Cehennem halkının zaten göstermesinin sebebi cennetin kıymetini bilmektir. Yani kötüyü görmeden insan iyinin kıymetini bilmiyor. Onun için cehennem halkına baktığında cennetin insanlar kıymetini bilecekler. Burcun üstündeki adamlar yüzlerinden tanıdıkları ileri gelen bir takım adamlara seslenerek derler ki, ne güç ve servet toplamış olmanız, ne büyüklük taslamanız, istikbarınız size bir yarar sağlamadı. İşte oraya halk arasında işte neyse onu söylemeyeyim de böyle hani kendini beğenmiş, büyüklük taslayan tipler, yani meşhur, yani şu halk arasında da bilinen şu an kendini büyük gören tipler var. Oraya süktüm püktüm getiriliyorlar bu insanlar. Onlara bu büyüklük taslamanın size bir yarar sağlamadı diyor oradaki kişiler. Kendilerine Allah'ın bir rahmet eriştirmeyeceğine yemin ettiğiniz kimseler bunlar mıydı? Girin cennete, sizin için korku yoktur ve mahzun olmayacaksınız. Müminler orada kollanıyorlar. Girin cennete deniyor. Ateş halkı cennet halkına seslenir. Bize biraz sudan ya da Allah'ın size verdiği rızıktan aktarın derler ki doğrusu Allah bunları inkar edenlere haram ve yasak kılmıştır. Şimdi cehenneme girdiklerinde cennet halkına bize biraz sudan ya da Allah'ın size verdiği rızıktan aktarın. Allah'la muhatap olmuyorlar gene. Yani oradaki insanlara sesleniyorlar. Yine aynı kafadalar, aynı mantıktalar. Evet, yeni soru takviyesi mi geldi?
Evet, bayağı da var.
Tamam. Ama her ülkede tabii insanlar dünyadaki toprak arazinin benzeri bir şey karşılaşacak zannediyorlar. Halbuki biz Dünyaya gelmeden önce ben mesela çocukluğumu düşünüyorum. Değil mi? Hiç dünyaya da gelmeden önce hiçbir şey aklıma gelmiyor, hatırlamıyorum. Birden ben dünyaya geldim. Mesela bana tarif edilseydi yol mesela daha doğmadan bir ruh halindeyken bana söyleselerdi. Orada caddeler var, sokaklar var. Birçok insanla karşılaşacaksın. İmtihan olacaksın. Orada öleceksin. Bak önce doğacaksın. Bak ben çünkü ruh halindeyken zaten ölü olmuş oluyorum ruh halindeyken. Sen doğacaksın, sana cisim ve et verilecek. Elin kolun olacak. Yaşayacaksın. Sonra yine öleceksin, yine böyle ruh haline geleceksin. Sonra yeniden sana beden verilecek dense bana. Kim bilir aklımdan nasıl bir imaj geçer? Yani caddeleri nasıl düşünürüm? Bilmiyorum çünkü yani kıyaslayacağım bir şey yok. Şimdi biz de bilmiyoruz. Yani şimdi cennete gittiğimizde inşallah Allah nasip ederse çok şaşıracağız. Yani hepsi doğru ama mesela cehennem ateşi dediğimizde bizim normal odun ateşi aklımıza gelir. Mesela bambaşka bir ateşle karşılaşacak insanlar. Cehennem ortamı bambaşka olmuş olacak. Çünkü Allah yepyeni bir yaratılışla sizi yarattım diyor. Bir hayli bir soru var gördüğüm kadarıyla. Berkerim sende de var soru.
Estağfurullah hocam. Pelin Hanım herhalde biraz baktı sorulara, arzu
Evet, bazıları da
Evet.
ediyorsa.
yorum. Onları da okumamı ister misiniz bilmiyorum ama sorular da var, yorumlar da var.
Tamam.
Hangisini isterseniz.
Onlar dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmişlerdi. Dünya hayatı onları aldatmıştı. Şimdi dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmesi. Biz bir kere daha önce biz böyle eğlence yerlerine gidiyorduk arkadaşlarla. İşte gece kulüplerine falan değil mi? Eğlence yerlerine gidiyorduk. Bazen de böyle hayır yararına yapılmış toplantılar oluyordu. Hayır için yapılmış toplantılar. Gece yarısı ilk yapılan şey insanı eğlendirmek için dinle haşa kendince alay etmek oluyordu. Ya bir cehennemle ilgili bir fıkra anlatılır, ya cennetle ilgili fıkra anlatılır. Yahut işte zebanilerle ilgili bir fıkra anlatılır. Böyle gülerler millet o şekilde olur. Hatta çocukluğumda ben komşulara giderdik, toplantılara giderdik. Bayramda gittiğimiz toplantılarda bile dinle ilgili mutlaka bir fıkra, bir şey anlatırlardı. Baktık sonradan din adamları da bu mantıktalar. Hoca dediğimiz kişiler çıkıyor. Mesela dinle, imanla, Kur'an'la ilgili espriler yapıyorlar. Millet yerlere yatarak gülüyor. Yani göğe alay ediyorlar haşa.
Bak Allah da diyor ki onlar dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmişlerdi. Dünya hayatı onları aldatmıştı. Yani insanlardan etkilendikleri için bunu yapıyorlar. Onlar bu günlerle karşılaşmayı unuttukları ve bizim ayetlerimizi yok sayarak tanımadıkları gibi biz de bugün onları unutacağız. Şimdi Allah ben onları unutacağım diyor. Çünkü Allah unutuyor demek şu. Adam Allah'a yalvarıyor, çıkmak için istiyor. Allah cevap vermiyor. Yani muhatap bulamıyor. Onun için burada Müslümanlara sesleniyor bu sefer. Bak bize biraz sudan ve Allah'ın size verdiği rızıktan aktarın diyorlar. Hiç Allah cevap vermiyor. Ama Müslümanlar konuştuğunda Allah cevap veriyor. Bak diyor ki Allah, bizim ayetlerimizi yok sayarak tanımadıkları gibi biz de bugün onları unutacağız. Allah unutuyor. Sonsuza kadar unutuyor. Ya unutuyor değil de unutmuyor tabii de. Muhatap olmuyor. Onu demek istiyor Allah. Tabii o dünya o kadar cazip görünüyor ki şimdi arabalar göstertiliyor insanın beyninde. Evler göstertiliyor. İşte evleneceksin, çocuğun olacak diyor. Verilen süreyi unutuyor insanlar. Yani mesela 20 yaşında bir kız çocuğu düşünelim. 10 sene içinde 30 yaşına giriyor. Bir 10 sene içinde. Bir 10 sene sonra 40 yaşına giriyor. Yani yaşlı başlı bir kadın oluyor. Bir iki 10 sene sonra da 60 yaşına gelip vefat ediyor. Hadi 70 olsun yani. Ki büyük bölüm insanlar 30-40 yaşındalar yani. Ben bu 17 yaşındaydı sen geldiğinde.
Evet.
17-18 yaşındaydın.
Evet.
18 yaşındaydın. Bak koskoca insanın kaç yaşındasın şu an?
43.
43. Daha dün gibi ya, daha yeni geldiler bunlar yani. Tabii. Daha yeni geldiler. Bismillah yani. Anında 43 yaşına geldiler. 2-10 sene sonra 63 yaşında işte. 53-63. Dünya son derece kısa. İnsanlar böyle eğlenceyle, şamatayla falan bunu fark edemiyorlar. Bir de birbirlerine çok olumsuz etki yapıyorlar. Çok özür dilerim. Mesela birisi züppelik yaptı mı o da züppelik yapıyor. Onun züppelik yaptığını gördün mü iki kişi, üçüncü kişi de yapıyor. Zincirleme gelişiyor. Mesela alaycılık, züppelik falan insanlarda daha ruhuna cazip geliyor insanların. Daha onu bir güç gibi görüyor. Yani aciz olduğunu unutuyor. Beynin içinde bir görüntü olduğunu unutuyor. Ve şimdi bak yavaş yavaş bilim adamları falan bunu anlamaya başlamışlar. Görünmezlikle ilgili diyor büyük bir adım atıldı diyor. Science dergisinde yer alan bir habere göre Almanya'da yapılan çalışma sonucunda cismin yaydığı ışığı kontrol altına alarak görünmez hale getirilmesi yönünde önemli bir adım atıldı diyor. Tabii ki ışık ışını gelmezse göremez. Beynine o akım gitmese yine göremez.